Arkadaşlar, şimdi sizin beklediğiniz şeyin aynısını yapıyorum arkadaşlar. Like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Videoya başlayalım. Arkadaşlar, ben size demiştim ya 10 ben de şimdi şu an 10K 10.39K. Şimdi sizinle birlikte 10 tane pet alıyoruz. Şimdi arkadaşlar, hadi almaya başlıyoruz. Şimdi ben sizi heyecanlandırdım. Öyle daha güzel olsun diye. Crayfish bir işe yaramıyor. Bir dakika bakalım. 58 58 yok. Yok böyle bir şey yok. Yok, şu ana kadar hiçbir şey gelmiyor ki. Ne bu? Battle. Ya bunlar hiç işe yaramıyor. Ben yüzlükten istiyorum, 100. Ne bu? Aa bak. Bu iyi bir şeye benziyor bak. 234! Allah! Lan! 234! İnanamıyorum. Lan! Arkasında da 71 şey var. Arkadaşlar, 58'i kaldıralım. 71'i koyalım. 50, bir dakika, 58 kaldır. Bunu koy. Bunu koy. Arkadaşlar, inanamıyorum. 234 geldi. Oha. Hadi devam ediyoruz. Ya hayır ya. Gelmesin bunlardan. Hadi devam devam. Devam. Ya hayır ya. Şu an paralarımı boş şeylere harcıyorum ha. Yapmayın böyle. Ya yapmayın, yapmayın böyle bir şeyler ya. Yapmayın böyle bir şey. Ne bu? Bak bu da bir işe yaramıyor. Bu neydi? 100'dü. Bak bununla değiştir, tamam. Hadi ya, devam devam hadi. Bu ne, 71 miydi bu? Galiba 71'di, aynen 71. Ya yapmayın böyle şeyler ya. Bak yine 71 geldi. Ya kalmadı. Kalmadı bak işte. Bak kalmadı. Boş şeyler harcadık ama 234 de geldi ha.
Abo, bakar mısınız arkadaşlar? Bu kırılması bir saat sürürdü. Şimdi bir dakika. Yani 2 saniye bile bak. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Yani 30 saniye falan, yani böyle. 30 saniye falan. Ha, bu 30 saniye. O zaman bu ne? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yani 10 saniye. 8 ama 10 saniye diyelim. Oha, bu 35K istiyor. Oha. Bu çok ya. Ha, bunu alalım hadi. Bu 30 saniyelik. Neyse hadi devam edelim. Arkadaşlar bunları satamıyor muyuz? Arkadaşlar biz ne? Ne oldu? Böyle yaparsak duruyor mu? Durmuyor. Arkadaşlar biz eskiden, yani bugün gücü 2 olan bir şeyi aldık. Şimdi gücü 236 olan birini kullanıyoruz arkadaşlar. Çok iyi değil mi ya? Efsane. E şimdi ne oldu? Aha, 15 tane pet alabiliyor şimdi. Hadi gidelim pet almaya. 15 tane. Ne bu? Ya benim arkamdan geliyorlar bunlar ya. Hadi devam ediyoruz arkadaşlar. 234 istiyoruz. Bak yine bunlardan geliyor ya. İstemiyorum bunlardan. Hadi. Ya of. Ya bunlardan istemiyorum dedim. Ya sürekli crayfish geliyor ya. İstemiyorum.
Ben 71'den istemiyorum ya. Abi 100 gücü 100 olan gelsin ya. Bak en az en az böyle gelsin. Bu ne? Ha, şimdi ne oldu? Ha, üçer üçer tane galiba bu açıyor. İkişer mi? Ha, üçer üçer, tamam. Aha. İşte bu kadar arkadaşlar. 234. Ya biz bundan ne istiyoruz ya? Ama 234 şeyden geldi. Ya. Ya bir tane daha gelsin Allah aşkına. Bu ne? Bu yüzlük galiba. Bu ne her şey diyor. 71. Gelmesin bunlar hadi. Devam. 100. Ya en son bakarız. Galiba yanlış söylüyorum ben. Ya Allah aşkına Crayfish nedir ya? Çok kötü. Ha, tamam. Bak bu iyi. Tamam. Buna iyi diyebiliriz. Tamam. Ama onlar ne ya? 36, 71 falan. Bak bu da Crayfish. Şimdi başlayacağım Crayfish'e. Ha, bitti. Bitti, tamam. İyi. Ha. Şimdi 187. Bunu böyle kaldıralım. Bunu koyalım. Tamam. Şimdi 236, 187, 104, 103. En az olan 103. En yüksek olan 236. Tabii ki bu en iyisi. Arkadaşlar sizinle oynamamı istiyorsanız adım burada. Pas Ercan 0239 HF. Ben niye adımı koymadım diye söyleyeceksiniz. Kerem koydum, olmadı. Başka isim koy dediler. Ben YouTube'a yazdım. Şey neydi ya? Yazdım. Roblox'ta kabul edilen adlar yazdım. Bu çıktı bana. Onu yazdım yani. Bir şey demedim. Ama hadi devam ediyoruz.
Arkadaşlar ben şimdi artık pet almayacağım. 35K coin toplayacağım. Sonra onu açacağız. O şeyi. Oradaki. 35K. Hadi devam edelim. Ha. Arkadaşlar. Oh. 35K şeyi dünyadaki güzel gözüküyor. Güzel bir şey gözüküyor. Ben de şu an 12K coin var. Hadi. Yapın hadi. Arkadaşlar siz bu oyunu sevdiyseniz videonun sonunda size bu oyunun adı ne göstereceğim. Siz de oynayın diye. Tamam. En son size göstereceğim. Hani bence siz çok seveceksiniz. Oha! Bende 20K coin var ha. Oha. Ya 15K kaldı. Ha bu ne? O ne lan? Şimdi gideceğiz ona. Bir dakika parayı alalım. Gidelim. Bu ne lan? Çok değişik. Ha. Oha! Ben 70K. Arkadaşlar ben bunu kırıp çok sürer. Az kaldı. Arkadaşlar ben bunu kırıp geliyorum. Evet arkadaşlar az kaldı kırmamı.
Aha, kırdıktan sonra kaç para aldık? Arkadaşlar çok almadık ki. Ya çok almadık ya. Bir şey, hiçbir şey, bir işe yaramıyorlar ya. Of. Kaç kaldı? 5. Vallahi bir dakika. 5, 6, 7, 8. 8K kaldı. Bunu hızlıca yapalım. Bence çok sürmeyecek bu ya. Arkadaşlar bu arada çok sıcak değil mi ya? Çok sıcak. Oh. Tamam. Tamam, kırdık. Aha. Bende 49K var arkadaşlar. Şimdi onu açıyoruz. Bende kaç kalacak? 19.000. Hayır. Şimdi bakarız kaç kalacağını. Ama bizde kaç K kalacak? Kaç tane? Hadi. 1, 2, 3. Açtık. Oha. Çok güzel değil mi? Öbür şey nerede? Öbür dünya. Bu ne? Oraya bakacağım. Geleceğim bir dakika. Bekle beni. Sen kimsin lan? Ha? Sen kimsin? Bu ne? Battle yaptım. Arkadaşlar para sesi geliyor. Arkadaşlar ben paralardan anlarım ya. Tamam gelsin de bakalım. Aa, para sesi. Coin. Daha olmadı ki. Allah Allah. Ha, tamam. Ne oldu şimdi?
Ne olduğunu hiç anlamadım ama oha, 25 BK kaldı bende. Yani 25 pet alabiliriz. Buradan alacağız ha. Bakalım bu bitsin de bakalım. Belki daha çok olur. Ha, 25. Aha. Bir dakika. Ben pet alacağım. Buradan mı? Buradan mı bakalım? Ha, buradan. Param bitene kadar al hadi pet. Aha lan çok güzel. Bir. Bir arı demek lan. Bu arı mı? Hiç benzemiyor bence. Leon. Aslan. Bu kadar mı? Ha, burada değişik. Unuttuk ya. Unuttuk. Sadece iki tane aldık. <gasps> Lan! Şaka yapıyorsun. Hayır hayır, bak şaka yapıyorlar bunlar. Ulan 4.25K. 2.1K. Lan. Aha. Lan çok iyi. Bunlarla değiştireyim. Bir dakika, kes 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 kes. Lan çok iyi. Şimdi bakalım nasıl kıracağız. Oğlum çok iyi lan. Bir dakika bunu kıralım da. 3 saniye. Bir dakika sayalım. Kaç saniye? 1 2. Lan 2 saniye lan. Oha. Bunlar kaç saniye? 1 2 3 4 5 6 7. 7 saniye. Çok iyi. Vallahi arkadaşlar bence çok iyi bu.
Oha. Çok iyi değil mi ya? Uhu. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İnşallah eğlenmişsinizdir. Daha çok petler almamı istiyorsanız like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.